Ama bir şeyi feda ediyorsun. Neyi? Sevginin kredisi yok ki.
Hı.
O da yalnızca ayni semet olan Rabbimizdir. İşte şunları şunları okursan, şu temeli atarsan bu dili öğrenirsin. Hayır kardeşim. Bütün dünyada her şeyi, her maddeyi sevebilecekmiş gibi bize algılatıyor o bakış açımız. İslam gerçekten mükemmel bir din.
Aynen. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Uzun bir yerden sonra çok sevilen konseptimizle karşınızdayız. Başkanım hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Nasılsın?
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyiyim ben de elhamdülillah. İftardan sonra kahve içmenin şükrünü yapıyoruz şu an.
Gerçekten öyle ve bu konseptle birlikte ekstra latte içtiğim için çok keyifliyim.
Kesinlikle. Öyle içelim kesinlikle.
Başlamadan önce bir lattelerimizi içelim mi?
Şöyle alayım. Bugün seninle birlikte sevgi kavramını konuşmak istedim ben.
Aa, çok güzel.
Ne? Aynen.
Biz de deriniz kavramı.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Yani love bombing
Gaslighting
Love bombing, gaslighting, ghosting. Nihayetinde de işte kara toprak.
gibi.
gibi. Aynen.
Neyse, sevgi be.
Aynen.
Yani en güzeli sevgi.
O zaman ilk sorumla başlıyorum. Yani ben gerçekten merak ettiklerimi sormak istiyorum sana.
Başlayalım. Evet evet gerçekten.
Böyle muhabbet akışında gider.
Tamam.
Bir şeyi, yani genel olarak sevdiğimiz bir şeyi neden hiç bıkmadan sevebiliyoruz?
Neden? Çünkü sevginin kredisi yok ki.
Hmm.
Organizma ve sistem hep bir alış ve veriş üzerine kurulu. Ama sevgide bir kredi yok. Yani bir harcama yok. Sınırsızlık olduğundan dolayı, yani kontenjan olmadığından dolayı her şeyi istediğimiz miktarda, istediğimiz şekilde yönlendirerek sevebiliyoruz. Ama bu bir kabiliyet. İnsan olmanın özel olarak fıtratında var. Yani yaratılış olarak özel olarak fıtratta var. Bu kabiliyete de Rahman başka bir vizyon yüklüyor. Ama biz o vizyonu o kadar kısırlaştırıyoruz ki, yani o kadar basite indirgiyoruz ki bütün dünyada her şeyi, her maddeyi sevebilecekmiş gibi bize algılatıyor o bakış açımız.
Bir de şey gibi, her şeyi sevebiliriz dedin ya, çok büyük bir kapasite var yani.
Hı hı.
Okyanus kapasiten var, sen onu bardağa sığdırmaya çalışıyorsun gibi.
Şöyle bir hadis-i şerifle başlamak isterim. Ne yerlere sığdım ne göklere sığdım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor.
Çok güzel.
Bak, yere de sığmıyor, göke de sığmıyor, mümin kulunun kalbine sığıyor. Yani burada aslında senin bu söylediğin kapasite kavramı çok önemli.
Hı hı.
Şöyle de söyleyebiliriz. Rahman sevmek kabiliyetine çok derin bir vizyon yüklüyor. Sınırsız bir kabiliyet yüklüyor. Şöyle de bir misyon vermiş oluyor. Rahman, hani aynı, o kalp ayni samettir'i yansıtsın istiyor. Yere de göğe de sığmadım ama mümin kulumun kalbine sığdım. Yalnız beni demek istiyor yani.
Hı hı. Bir de sevgi nedensiz bir şey.
Yani arada o menfaat, hani dedin ya, menfaat yok.
Evet. Hı hı.
Yani bir latteyi seviyorum.
Biz menfaate haram ilişkiler diyebiliriz. Haram, haram ilişki menfaat üzerine kurulmuş, sevgi kavramının sömürüldüğü, şehvetin üzerine inşa edildiği bir aşk sistemi. Haram sevda.
Hı hı. Aşk demişken o zaman sorayım. Aşkla sevgi arasındaki fark ne?
Aşk şehvetin üzerine inşa edilen bir kavramdır. Hani yandım kavramı aşkta yaşanır.
Hı hı.
Sevgi muhabbetin üzerine inşa edilen bir kavramdır. Biz dünyada sevgiyi gözlük olarak kullanırız ki ayni samet olan Rahman'ı bulabilelim. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette Rabbimiz ne diyor? Kalpler yalnız Allah'ı anmakla mutmain olur diyor ya, kalpler. Aslında burada bir muhabbet kavramı var. O yüzden bizim sistemimizin içerisindeki o muhabbetullah kavramı da söz konusu.
Hı.
Hani Allah için sevmek dediğimiz. Bak aşk olmak demiyoruz. Çünkü aşk şehvi bir şeydir. Yönü terbiye edilmezse aslında nefsi bir şeydir demeye çalışıyorum. Yönü terbiye edilmezse yakar ama sevmek kabiliyetini, gözlüğüne, bakış açısını rahmaniyet sisteminde kurarsan terakkiyat sebebi oluyor.
Hı.
Aralarında böyle bir sistem var.
Ya aslında bir basamak.
Biri su, biri ateş gibi de bakılabilir. Biri merdiven aslında, bir terakkiyat. Öyle denilebilir.
Aşk. Geçenlerde izlediğim bir dizide mesela çok seviyor, e, aşık birine.
Hı hı.
Böyle artık platonik yani. Demin anlatmıştım hatta sana, halüsinasyonlar vesaire görüyor.
Hı hı.
Sonra da o da şeyhi diyor ki onun zikrini çek, onun isminin. O da diyor ki haşa, hani Allah'ın ismi çekilir yani vesaire diyor böyle. Ondan sonra ben de onu demek istiyorum diyor şeyhi. Yani o seni hiç duymaz kaç kere zikretsen de ama Allah senin bir kere dediğini duyar yani.
Değil mi? Mesela aşkta akıl devre dışı kalır. Şöyle düşün, yılbaşında haram sevdası için mücadele eden bazı insanlar masanın altında on iki üzüm yedi. Yani düşün, düşün bak.
Maalesef, maalesef.
Akıl bunu kabul edemiyor ya. Bu mantık burada devrede değil. Burada kalp de devrede değil. Yani bu kalbin suçu değil.
Hmm.
Sen sevmiyorsun kardeşim. Sen heves ettin, hissettin. Yani o tutku, o aşk kavramıyla bunun üzerine gidiyorsun. Orada bir haram ilişki söz konusu oluyor. Sevmek kabiliyeti aklı devreye koyuyor. Kalple yoğurduğunda ortaya bir muhabbet çıkıyor.
Şöyle sorsam abla çok saçma mı? Aşık da mı olmayalım gibi bir şey sorsam.
Yo, çok mantıklı bir soru.
Saçma değil mi?
Hayat dediğimiz kavram sevmenin üzerine inşa edilmiştir. Sonra üzerine insan geldiğinde insana şu vizyon yükleniyor. Allah için sev vizyonu yükleniyor. Burada bu devreye giriyor. Aşık da mı olmayalım sorusunu burada cevaplamamız gerek. Ama hepsini öyle bir basamak yaptı ki aşık olabilirsin. Bak aşk hani bunu heves hislerinle isteyebilirsin.
Tutku.
Evet, ona tutunabilirsin diyelim. Ama hep onun rızası için sev. Öyle bir sev ki baktığında sebep aradan çıksın, Yaradan'ın her bir esması zahir olsun.
Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, beni görmediği halde seven kardeşlerim var vesaire.
Evet, evet.
Hani inşallah bizden bahsediyor yani.
İnşallah, inşallah.
Ya gerçekten
Yani şunu demeye getiriyorum. Hani aşk olmadan meşk olmaz sistemi var ya, o aşkı meşke çevirmiş olursun yani.
ya böyle bakınca bütün dünyasında sadece bir merdiven.
Tabii tabii şöyle düşün. Özellikle bu dönemlerde Ramazan'da şey, şu anda cinlerin, habis cinlerin, şeytanların hepsinin zincire bağlandığı, yani şu anda sokakta köpek yok, öyle düşün.
Hmm. Aynen. Prime dönemimizdeyiz.
Sen prime dönemdesin. üç aylardan çıktın. Ön bir hazırlık yaptın. Çok mükemmel bir hava ve atmosfer var. Sen şu anda ne yapacaksın? Bu tutunduklarını pranga yapmayıp, biz şu anda bir uzay mekiğindeyiz ve uzaya fırlatılacağız. Uzaya fırlatılırken fazlalıklarından arınırsın ki uzaya çıkabilesin.
Hı hı.
O tutunduklarını bırakma ayı aslında bu ayda. Sevmeyi öğrenme ayı. Nasıl seveceğini. Lat ve Uzza vardı değil mi Efendimiz Aleyhisselam döneminde?
Evet.
Şu anda da senin o ayaklarına pranga olanlar senin putun oluyor işte. Bu çocuk oluyor, eş oluyor. Sevmeyi bilmezsen, aşk duyarsan ona.
Peki şefkat nasıl yanlış kullanılıyor? Sevgide mesela.
Mesela şefkat dediğimiz şey aslında Rabbimizin bir tecellisi. Yani rahimiyetten geliyor. Merhamet etmek duygusunun insandaki tezahürü şefkat etmek kavramı. İnsan şefkat ettiğinde sevgisini yoğuruyor. Yani şöyle bir ekmek yapmak istediğinde ana tema muhabbettir. Yani muhabbet üründür orada. Şefkat o mayaya kattığın malzemeden bir şey. Üründe muhabbeti elde edeceksin ya, şefkat de katıyorsun bak. Yani şefkat bir araç ama şefkat bir amaç olursa şefkat duyduğun nesneye veya insana veya bir şeye muhabbet beslemeye başlarsın. Artık ürün yanar ve şefkat ettiğin şey muhabbet olur.
Evet.
O da senin putun oluyor. Şefkat böyle yanlış kullanılıyor. Ve ben daha dün Risale-i Nur'da okudum Hanımlar Rehberi'nde. Tesettürün, hani mesela buraya da değinmiş olalım madem, evlilikte eş olarak söylemiyor Bediüzzaman. Erkek ve kadın arasındaki ilişkide tesettürün muhabbeti ve hürmeti mayaladığından bahsediyor. Aradaki şehvi, aşk duyabileceğin, tutunabileceğin, hissini ve hevesini ortaya koyabileceğin bütün sebebi kaldırıyor ve sana özel kuruyor.
Kesinlikle.
İslam gerçekten mükemmel bir din.
Aynen. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Peki abla o zaman sevginin bir dili var mı sence?
Kesinlikle var. En son sözle söylenen bir şeydir. Mesela sevme kavramının altında aslında seni çok seviyorum demek çok yoktur. Bir şeyin zıttı varsa aksini ispat etmek için bizim sistemimizde bir reaksiyon vardır. Onu çok zikrederiz. Yani bir, mesela bir insan çok kıskançsa karşısındaki insanı hep kıskanç olarak görür ya. Bir insan çok sevme, mesela seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum derse aslında orada içindeki sevgisizliği tamir etmeye çalışıyordur.
Hmm.
Orada bir zıt vardır içinde.
Hmm, anladım.
O yüzden sevgi en son dile vurur. Sevginin dili şöyledir. İnsan sevgiyi bir yerde fedakarlık olarak kullanıyorsa orada sevgi dilinden bahsedebiliriz. Herhangi bir nesne, bir insan ya da bir şey, bir şey uğruna feda ettiklerin asla kaybettiklerin değildir ya. Ve Allah için feda ettiklerin asla kaybettiklerin değildir. Hep söylerler ya, onun için bir şeyden vazgeçersen aslında onu kazanmışsındır diye.
Hı hı.
Hiç olmanın içerisinde var olmak vardır. İşte burada sevgi dili var. Feda etmeyi bir basamak olarak kullanıyorsun ve orada rıza ilahi kafidir diyorsun. Bu sana da olabilir. Seninle vakit geçirmek istemem, sana karşı herhangi bir duygumu eritmem veya ümmet için zamanımı eritmem, vaktimi, nefsimi, nefesimi eritmem ilahi artırılabilir.
Hı hı.
Feda etmektir. O fedakarlığın içerisinde muhabbet vardır Ve dolayısıyla o da seni seviyorum demektir. Şöyle örnek vereceğim Aleyna Nur. Şimdi zahiri olarak tesettür bir feda ediştir.
Hı hı. Kesin.
Ve o feda edişin altında yalnızca muhabbet var. Asla zorunluluk yok. Asla. Hürriyet var. Hürriyetin içerisindesin ama bir şeyi feda ediyorsun. Neyi? Nefsini.
Evet.
Değil mi? Yani belki kendi nefsini, güzelliğini, o cemili göstermeyi feda ediyorsun.
Hı hı. Gösterme isteğini, değil mi?
Çünkü seviyorsun. O yüzden Allah rızası, yalnız Allah rızası yeter dedik ya.
Hı. Ben de daha ortaokuldayken bir video izlemiştim. Yani o biraz daha çocuk aklımla bile çok mantıklı gelmişti. Sürekli birine seni seviyorum, seni severim diyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Düşünsene. Bana şu bardağı getir diyor. Mesela hiçbir şey yapmıyorsun. Bu seni sevdiğine inanır mısın gerçekten dedi. E o zaman bizim ibadetlerimiz, Allah'a karşı olan muhabbetimiz, hani seni seviyorum demekle olmuyor ki demişti ve ben sonra gerçekten namazı araştırmaya başladım.
Çok güzel.
Yani bunu dedim göstermem gerekiyor o zaman.
Çok güzel.
Bir fedakarlık yapmam lazım gibi.
Çok güzel. Yani abd olmak seni seviyorum fedakarlığını barındırıyor. Yani yalnızca ibadet ve kulluk için yaratıldın. Fıtratta var ve feda ediyorsun. Beka buluyor. Seni seviyorum demiş oluyorsun.
Hı hı.
Bu çok önemli. Üçüncü sevgi dili olarak da şunu söyleyebilirim. İyi niyet beslemek. Yani şikayet etmemek.
Hı hı.
Şikayet etmeyince insan bir hikaye inşa etmeye başlıyor. Orada da bir sevgi dili ve muhabbet olduğu için. Mesela kişi hayatından şikayet etmediğinde, verilenden şikayet etmediğinde verenle muhatap olmaya başlıyor. Ama kişi verilene şikayet ettiğinde sadece verilen kadar oluyor. Kapısında sürekli tokmakçı, şikayet tokmakçısı. Neden? Verendesin.
Kusur buluyorsun.
Kusur buluyorsun, evet. Ama kusuru görmeyince Rahman'ı görmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Rabb'ı görmeye başlıyorsun. Kusuru, bak Rabb'ı görmeye başladığında kusuru gene görürsün.
Hı.
Ama örtenlerden olursun. Kusuru örtmek setretmektir ve bu gene Allah'ın bir esmasıdır. Değil mi?
Evet. Aslında sevgiyi doğru kullandığımızda iyi ahlakın kesinlikle temeli.
Bu da ahlak-ı hasene net öyle.
Değil mi?
Terakkiyat, ahsen-i takvim yaratılmış insan fıtratı bunlar. Yani biz şu anda aksi bir şey ya da fazla bir şey konuşmuyoruz. İşte şunları şunları okursan, şu temeli atarsan bu dili öğreniriz. Hayır kardeşim. Senin la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah dedikten sonra bu sevgi dilin başlıyor. Gazze için uykularımız kaçıyorsa, yanında komşun için uykuların kaçıyorsa veya ümmetteki bir iki kişi, bir gencin imanı için uykuların kaçıyorsa sen bu sevgi dilini artık aktifleştirmişsin ve proaktif kullanıyorsun demektir.
Hı.
Eğer sevgi dili ihlasla mayalanmazsa kişi de maalesef enaniyet yapıyor. Yani benlik duygusunu ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Ben yaptım dedirtiyor.
Hastalıklar çıkıyor kesinlikle.
Evet evet. Yani biz şöyle diyeceğiz. Koca kainat hayat üzerine kurulmuştur. Hayat muhabbetle yoğrulmuştur. Muhabbet bir nimettir. O nimette de niyamı görmek gerekir. Yani nimet vereni görmek gerekiyor. O da yalnızca ayni semet olan Rabbimizdir. Yani kalpte bulunan.
O zaman duayla kapatmak istedim abla ben.
Tabii.
İnşallah gerçekten sevgiyi Allah rızası için kullanırız gerçekten. Yani o perdeleri kaldırıp her şeyde Allah'ı görebilmek için sevmek gerçekten bizi başka bir aleme götürür diye düşünüyorum ya.
Hı hı, hı. Evet. Evet. E şöyle de diyelim Aleyna Nur. Kırıldıysan, bir yerde seni kırdılar biliyorum. Çok üzüldün biliyorum. Ailenden belki o sevgiyi görmedin, aile imtihanı yaşadın. Evet, onu da anlayabiliyorum.
Veya gerçekten çocuğuna yemedin, yedirdin, içmedin, içirdin. O da seni kırdı. Sınavlar seni kırıyor. Dünya genel olarak sana gerçekten o bedbaht, talihsiz yüzünü gösterdi ve sen kalben kırıldın. Burası kırılma mekanı. Sadece şunu söyleme mekanı. Allah varsa bana yeter. Aleyna Nur, o zaman ben Risale-i Nur'dan bir hakikatle bitirmek istiyorum.
Olur abla.
Ey nefsim, madem öyledir, sen dahi kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar-ı baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermet isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı birden isterim.
Hı hı. Elhamdülillah, çok güzel.
Elhamdülillah.
O zaman Allah'a emanet olun diyelim, kapatalım.
Allah'a emanet olun.